Hepinize yeniden merhaba. Bugün yeni bir gün, yeni bir vlog, heyecanlı bir vlog. Bugün kına yeri mekanı bakmaya gidiyoruz. Yanımda kayınvalidem var ve Sıla var.
Hello.
Hep birlikte gidiyoruz. Orada da zaten görüntüler çekeceğim. Bugün sözleşmemizi yapacağız. Sonra işte günü falan konuşacağız. Kıyafeti, kaftanı seçeceğiz. Öyle, şimdi araba kullanıyorum. Çok bir şey çekemedim. Oradan çıktıktan sonra devamını çekerim. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Falan çok güzel oldu.
Açtı.
Evet.
Şimdi dönerken lütfen dikkat edin.
Ay. Evet. Aynen.
He, altı isteyeceğimiz kısım siz mi oluyorsunuz?
Evet, benim kayınvalidem.
<laughs> Ondan böyle ay evet evet biliyoruz dedim.
İşte bu.
Oynuyorsun galiba.
Roman bu olacak muhtemelen.
Yang şukar bir yav şukar çay lemange ya la le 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 le.
Evet gençler, durum güncellemesi yapıyorum. Şu an sözleşmemizi yaptık, çıktık. Sadece kaftanımı seçemedim. İki kaftan arasında kaldı. Ya gri ya mavi olanı beğendim. Onu şimdi eve gidince karar vereceğim. Size de gösterdim. Biz kararsız kaldık çünkü kime sorsak, mesela Batu maviden yana, kime sorduysak ya mavi diyor ya gri diyor.
Gri.
Akşam karar vereceğim.
İkisi de çok yakıştı.
Şey gibi oldum böyle. Hürrem Sultan gibi oldum.
Hürrem Sultan.
Bridgerton diye dizi var. Oradaki kostümlerdeki kızlar gibi hissettim öyle kendimi. Hayal ettim. Çok güzel yani. Orada biraz abartabilirim. Roman kostümü giydim. Romanı da oynayacağız. Bu arada organizasyon olarak Zafer Çapkın organizasyonla anlaştık. Arif Saçlı da çıkacak. Onların hepsini ayarladık. Sonra bir şey daha söyleyeceğim. Çok garip bir şey oldu. Çıktık ve dedik ki bir gelinlik deneyelim. Benim hayalimde bir model var. Girdiğimiz yerde, ilk yerde böyle tesadüfen girdik. İsmini şu an hatta hatırlamıyorum. Hayal ettim gelinlik vardı ve denedim. Ama bu benim hayalimdeki gibi, yani benim hayalimde çizdiğim modeli yapmışlar. Sıla çok beğendi, şaşkınlar.
İnanılmaz.
Yani ilk denediğim şeyin böyle olmuş olmasına yani ve beğenmiş olmama.
İnanılmaz.
Ama yine bir bakacağım tabii. Gittiğim gibi söyledim ben şunu şunu istiyorum diye. Onlar da daha bir de şöyle bir durum da var. Daha 2 saat önce gelmiş o model. Çıkmış yani, yine tasarımdan çıkmış.
İyi ki Ebru denedi zaten.
2 saat olmuş daha gelinliğin geleli ve ben giydim, sanki benim üstüme dikilmiş gibi oldu. Çok değişikti ama yine de bir bakılması gerekiyor mu bilmiyorum böyle şeyler.
Daha dolaşırız tabii ki.
Dolaşırız.
Çok güzel oldu.
Kafamdaki moda.
Prenses gibi durdu.
Barbie bebeğim vardı benim, onun gelinliği gibi.
Söyleme. Çok belli şey ya, model hiç söyleme.
Söylemeyeyim. Evet.
Mı değil mi?
Sürpriz olsun.
Hani sen hatta şey yap, soru sor Instagram, sizce gelinliği mi, balık model mi, şöyle mi böyle mi, nasıl
Ha.
Nasıl tercih ederim?
seçeceğim? Yani beni tanıyanlar falan.
Sizce? Aynen, sizce ben gelinliğimi nasıl seçeceğim? Mesela size şimdi tarif etmeyeyim nasıl olacağını. O sürpriz olsun artık ama sizce benden nasıl bir gelinlik şeyi çıkar? Modeli çıkar? Ya da siz bana neyi yakıştırırsınız? Balık mı? Prenses mi? Bohem mi? Nasıl olur sizce? <laughs>
Biz çok beğendik.
İnanılmaz ya, çok güzel oldu. Kuğu gibi.
Tam da konseptim zaten cool konsepti olacak. Tam böyle hayal ettiğim gibi oldu. Güzel oldu. Bakalım ama bakacağız tekrar. Gelinlik fotoğrafını çektirmediler. O yüzden size çekemedim görüntüleri. Zaten seçtiğim modeli size çekmeyeceğim. Alternatifleri deneyip o gün biz gelinlik bakmaya gittiğimiz gün ayrı vloglarım. Bugün de dedim böyle vloglayayım. Kaftan seçtiğimiz vlog olsun. Bu kına gecemizi planlıyoruz vlogu. Bu arada Zafer Çapkın organizasyonda Aylin Hanım bayağı ilgilendi bizle. Çok tatlı. Gerçekten ve tek tek giydirdi. Çok güzel kıyafetler var. Roman kostümü de çok güzel. Onu da çektim. Zaten siz onları izlemişsinizdir. Batu'ya modeli atmadım. Sadece kaftan modelini attım. Zaten gelinliğini fotoğrafını çektirmedikleri için. Sadece bizim aklımızda şu an. <laughs> Keşke şöyle çizebilsek, koyabilsek.
Zaten
Zaten göstermem.
çekilse de asla.
Size göstermezdim tabii ki de. <laughs> Bu arada Sıla da birkaç model beğendi. Belki şey yapabiliriz eğer gelinlik bakmaya gittiğim zaman izin verirlerse. Sıla da belki deneriz, birlikte deneriz, böyle eğlenceli olur.
Evet.
Seçersem de şampanya falan patlatırız.
Keşke.
Yani böyle kutlamak.
<laughs> Süper.
<laughs> Çok güzel olmaz mı?
Biz hemen seçtik ama bu kolay oldu.
Benimki kolay oldu. Evet ama şey.
<laughs> Bu çok kolay oldu.
Aynen.
Zor bir gelin olmadı şu an.
Biz yine tabii hakkını vereceğiz. Yine başka bir gün bütün gün dolaşacağız. Gideceğiz, en son onu alacağız.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Hep böyle olur zaten. Aklının bir köşesinde kalacağı için.
Aklımda kalan. Böyle gençler.
Ay benim şansım.
Bugünlük bu kadar. Bu vlogu herhalde daha devam ettiririz. Biraz kısa olmuş olabilir. O yüzden ya akşam görüşürüz ya da birkaç gün sonra görüşürüz. Sıla'yı da görmüş oldunuz yine. <laughs> Kayınvalidemi de tekrar görmüş oldunuz. <laughs> Böyle görüşürüz şimdilik. Bay bay. Günaydın diğer bir günden. Şimdi bugün yine mermer bakmaya gidiyoruz. Yerler döşenecek. İşte şap falan atıldı. Normal salonun mermeri, yatak odası, banyo. Onları planlayacağız. Bakacağız, seçeceğiz bugün. Dedim ki sizi de götüreyim. Bugün Batular geldi. Batularla gideceğim. O yüzden şu aşağı yürüyorum. Gelmişler, bekliyorlar beni. Zaten öğleden sonra şeye gideceğiz birlikte. Minik bir tatil, hafta sonu tatiline gideceğiz. Havada bugün güneşli. Dün gece öyle bir dolu yağdı ki arkadaşlar. İzmir'de doğal afet bitmiyor resmen. Dolu yağdı böyle ceviz büyüklüğünde, hayatımda hiç öyle bir dolu görmemiştim. Mermi gibi yağdı böyle. Resmen hani arabayı bakmadım gerçi, inşallah. Arabanın üstünde bir hasar yoktur. Çeşme'de hortum çıkmış. Yaralı falan varmış. Ne oluyor İzmir anlamadım. İlk defa hortum çıktı yani Türkiye'de. Böyle şimdi gidiyoruz.
400 metre sonra 1480
9. Sokak istikameti.
Ben bunu beğendim. Sen beğendin mi?
Bak burada da var.
Yer olarak mı?
Bence gayet iyi.
Komple böyle mi diyorsun?
Siyah olarak.
Şu an duşakabini mi diyorsun, mermeri mi diyorsun?
Ayrı alt. Taban ayrı renk yapabilirsiniz ya duvar böyle olur.
Ama siyah.
Biraz siyah düşünme şeyi.
Ha.
Bunun üstünde de ahşap düşünün.
E tamam.
Tavan ahşap düşünün.
E tamam daha iyi değil mi? Daha iyi.
Yani bence bu fena değil.
Evet. Öyle.
Taşları falan beğendin mi?
Yer taşı güzel.
Güzel değil mi? Ben içine sindi mi?
Ama şu duvarı da böyle komple taş mı olacak?
Ha, duvarı farklı renk mi olsun?
Hani olabilir mesela bak şöyle gibi.
Öyle mümkün mü?
Tavanın yok bir şey yok.
Nasıl istersen öyle.
Diyorsun bu mu ötekisi mi? Mat olan mı? Bu parlak, ötekisi mat yani.
Hı?
Parlak daha güzel sanki.
Renk olarak.
Yerle para diyor, kaç çok kayıyor onu söyleyemem.
He, bu mat
Kayıyor mu şu an?
Bu mat, güzel.
işte.
Hayır şey yok. Şöyle ya, böyle takım düşün. Burada yer böyle, duvar.
Ama işte kayıyor diyor babam buna.
Yok yok, bu mat, bu kaymaz.
Tamam hayır. O kay. Yer böyle kalacak.
Yani yer takım olarak
Duvar öyle olacak. İki farklı,
He.
düşünüyorsunuz yer bu, duvar bu.
ikisi farklı farklı.
Ama bunlarda renk farkı var şu an.
Aynı bu şekilde yani. Beğenmedin mi?
Yani daha düzü belki olur ama şu güzelmiş.
Yukarı yukarı yukarı
Okey.
yukarı alalım.
Tane bu.
Yani başlıyorsun, en üstten başlıyoruz. Gidelim böyle.
Aa bu bak. Heh. Bunu ben bir yerde gördüm sanki.
Bu nasıl?
Bak.
Bu da parlak ama kayıyormuş.
Ay bu da çok güzelmiş.
Bu mat değil mi? Banyolar harbiden güzel.
Bir de böyle döşemişler ya, daha çok görünüyor yani hayal ediliyor.
Ha?
Aa bak duşakabine.
Evet, Ebru ne diyorsun?
Geçsin geçsin bir gelelim. Bir de yapamayız. Ayak ayak yapamayız.
Ya yuvarlak anlamında dedim ben.
Hı.
Mesela şunun gibi. Ya da şunun gibi.
Ha, havada olandan diyorsun.
Onu.
Şu da güzelmiş.
Şu arka plan bak Ebru çok iyi değil mi?
Şu.
Burası nasıl? Baksana. Ya böyle renk olarak da güzel değil mi?
Geri.
Beğenmedin mi?
Ya çok koyu gibi.
Çok koyu.
Şu daha güzel sanki.
Anladım. Hızlı açacağım banyoda.
Güzel oldu.
Çok koyu ama o.
E sen de nasıl bir simli diye.
Bardağı var mı bunun?
Şurada şu değil mi az önce?
Burada parlak yok. Yarı parlak, yarı mat.
Şu var bak Ebru. Bir tık şey açayım.
Şu sanki benim ilk bu dikkatimi çekti. Bu güzel ama çok koyu gibi sanki.
<laughs> Tamam, bu nasıl? Bu nasıl?
Direkt taşlı.
Güzel bak ha. Ama asıl olay burada bak.
Bu çok taşlı.
Mat siyah.
Aa, şu da çok güzelmiş.
İşte renkleri seçelim de ona göre. Bir şey yani.
Farklı farklı renkleri iyice zor.
Yok oldu senin.
Ama şey bak.
Bir de içine obje koyacaksın zaten.
Bir koyusu olsun. Onun diyecektim. Onu nasıl bir
Hı.
Ev ne diyorsun?
koyu yani?
O koyusu bu. Öndeki antrasit, bu gri.
Hı hı.
Geldi bu arada.
Evet, o güzel. Şu üstteki değil mi?
Sen ne diyorsun? Hı hı.
Evet, bu güzelmiş.
Ne diyorsun?
Fena değil, güzel olmuş.
Yani istediğin rengi koyabilirsin ona.
Öyle mi?
Şöyle yapalım. Neredeydi o benim beğendiğim?
Şu uzaktan çekeyim mi?
Alttaki mi?
Sen neyi beğenmişsin çok merak ediyorum.
Alttaki damarlı değil.
Yani alttaki damarlı olan biraz daha teras havasında, balkon havasında, öbürkü daha düz beton olduğu için evin içine rahatlıkla sokabilirsin.
Bir de bu arada evet alttakini. Valla ben de alttakini ben de beğendim. Üsttekini de beğendim. İkisi de güzel. İkisi aynı renk zaten. Biri dediğin gibi.
Damarlı çok karışık durur. Yok, şu daha güzel.
Karışık durur.
Evet, bence de.
Okey. Bence sağdaki ya.
Ben yandım ya.
İstersen aşağıdakini de matlarım cam kenarında baktırırım.
Ebru seçsin Ebru. O, şu mu? Ben de ikisini beğendim bu arada. Sen ne diyorsun?
Hangisi daha ağır sende?
Ha?
Bu güzel.
Ben ikisini de beğendim. Bak <laughs> birini annem şey yapıyor, birini babam.
Ebru bu güzel. Biraz temizlerken sana şey yapar ama.
Tabii tabii şey.
Bu sanki biraz koyu gibi ama ya, değil mi?
Ne?
He?
Bu.
Şey yapalım baba.
Hı.
Yatak odasında bundan kapayalım, salonda bundan.
Oynama.
Yok.
Yok, niye?
Al işte ikisi de güzel, ikisine de aklım kaldı. Birini yatak odasında görüyorsun, birini salonda.
Arkadaşlar seçtik. Mermerlerimizi seçtik komple. Yatak odası, çalışma odası zaten orası birleşik. Banyo, bir de salon, mutfak. Bunun hepsini seçtik.
Merhaba.
Şu an dönüyoruz. Alsancak'tayız tam. Hatta burayı size şöyle göstereyim. Buralar komple gelinlikçi. Böyle. Her taraf gelinlikçi burada. Bir gelinlikleriyle ünlüdür. Gelinlik fuarları falan hep olur ya. Oralar işte buralar. Burada komple gelinlik bakılıyor. Seçmemiz gereken bir banyo, duş aksesuarları, o bataryalar, mutfak seçeceğiz.
Batarya.
Sonra da bitecek. Sonra artık mobilya seçilecek. Bitiyor yavaş yavaş. Size hepsini çekiyorum. Şimdi döşendikten sonra tekrar çekerim. En son siz bunları tek bir video halinde izleyeceksiniz.
Bak su satmıyorum.
Kusura bakma.
Bak ihtiyacım varmış. Allah razı olsun.
Allah razı olsun, eyvallah.
Allah kaza vermesin abi.
Amin cümlemize.
Ablam. Abi.
Vallahi bütün bozuk paranın hepsini verdik vallahi.
Al. Al.
Hayır hayır eyvallah kalsın. Bak bir şey söyleyeceğim, al onu gidiyorum.
Ver. Gidiyor.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Eyvallah. Kolonyayı versenize.
Kolonya dezenfektan.
Aç, ver onu.
Bıraktım. Cama sıkıyorum.
Al.
Tuhaf insanlar var ya.
Sakın dökme, sakın dökme. Eyvallah, eyvallah sağ ol. Hayır sakın cama bir şey dökme.
Ya yapma tamam. Hayır tamam. Allah Allah.
Eyvallah bana.
Batı görüşürüz.
Ver Batu, ver.
Gıda Çarşısı'ndaki Kütahya Seramiğe gittik bu arada. Oradan Kütahya Seramik'ten seçtik. Oradan tam çıktıktan sonra bir tane abi bıçak satıyordu ya kendi elinde böyle.
<laughs> Bu kadar nazik anlatılabilirdi.
Bıçak.
Abi. Adam taciz ediyordu zorla.
Arabaları durdurup arabadan içeri şu bıçağı su atıyor yani. Bildiğin şey bıçağı, et bıçağı. Böyle bir adam kucağına atıyor hani <laughs> zorla. Böyle arkadaşlar aldık yani. Böyle ben de çeyizime koyarım diye düşündüm.
İyi günler.
Et bıçağı. Şöyle.
Biz az önce Çankaya bölgesinden aracımızla geçtik de kırmızı ışıkta durduğumuzda insanlar yok camı sileceğiz, yok su saçacağız falan. Hani arabanın önüne atlıyorlar, cam açık olursa hani arabaya böyle bir müdahale etme gibi içeri illa
Bak ağzını yüzüne değdirme şimdi.
Ne diyor?
Suyu sildin ama bıçağı silmedin.
al suyu falan tarzında.
Laz dayı bıçak.
Ondan sonra müdahale ediyorlar. Yani sırf bize değil, herkese yapıyorlar. Bir ilgilenir misiniz lütfen? Yani kimsenin ekmeğine mani olmak değil ama fazlaca hani müdahale ediyorlar. Bu da hoş değil.
Cama bir şey sürmesinden nefret ediyorum ya.
Ha bir de şöyle bir şey Batu.
Ben de öyle.
Hani kıyıda bir yerde satın. İnsanlara müdahale etmek ne?
Evet, ihtiyacımız olsa biz çağırırız onu hemen.
Yani
Arabanın içine koydu ya adam. Yani zaten korona var gerçekten. Arabanın içine geldi. Camdan koydu yani. Çözüm bulmaları lazım yani buna.
ha geçsin devreye turlasın yani birkaç defa orada böyle bütün gün gerekirse. Hani 2-3 gün üst üste.
Aynen koysunlar içeri bir tane sivil polis ya. 5 tane kırmızı ışık var zaten orada.
He.
Bu videoyu da artık burada sonlandırayım. Çünkü daha bir tane daha vloga başlayacağım hemen. Bugünün devamı. O yüzden bir videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize kocaman öpüyorum. Sağlıkla kalın. Bay bay. Hoşça kalın.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?